Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Maça girmeden önce size bir şey açıklayacağım arkadaşlar. E, Mecha Füzyonu ile ilgili arkadaşlar. Yani şu mod arkadaşlar. Arkadaşlar ben demiştim ya yirmi dokuz Mayıs'ta falan gidiyor arkadaşlar. Belli de olmayabilir, belki de gitmeyebilir ama orada öyle yazıyor. Neyse arkadaşlar, bir şey daha açıklayacağım arkadaşlar. Ben video atıyorum atıyorum. Hala iki yüz abone çıkamadık. Arkadaşlar benim ile, yani benim ulaşımlarım nasıl, iletişimlerim falan şöyle arkadaşlar bak. Bak en fazla e, etkileşim arkadaşlar iki yüz elli falan. iki yüz civarı, yüz, yüz elli, elli arası uzun videolar gidiyor. Ama arkadaşlar ben story atınca on bin izlenmeye geçiyor. on bin üç yüz, on bin dört yüz, yedi bin, dokuz bin bilmem ne izleniyor abi. Ama bak story'den mesela story daha iyi izlenme kasıyor. Ama uzun videolardan ben hiç izlenme kasamıyorum arkadaşlar. Abi ben şimdi gittim e, T D M'de beş dakikalık video attım, tamam mı arkadaşlar? iki yüz izlendi. Yani az, en azından arkadaşlar dediğiniz mesela arkadaşlar diyeyim en azından bir en azından üç yüz dört yüz izle, izlensin ya. En azından üç yüz dört yüz izlenmesi lazım arkadaşlar ama etkileşim çok az arkadaşlar. Mesela hala iki yüz abone olamadık. Ben dört aydır uğraşıyorum arkadaşlar. on bin izlenen storylerimiz var. Neler neler var işte arkadaşlar. Ama hala ben iki yüz abone olamadım. Arkadaşlar abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Maça. Arkadaşlar maçımıza geçtik. Arkadaşlar kaç dakikadır yirmi tane maça girdim. Hepsi de geç başladı var ya. Arkadaşlar giriyorum beş altı skor. Giriyorum on bire on iki. Yok bilmem yediye iki. Var ya bıktım arkadaşlar. Sabahtan beri maç arıyorum ya. Sonunda düzgün bir maça denk geldim. Bu arada güzel aldık adamı. Adam arkasına bakmadan lan öl artık. Bomba atıyor al işte. Ya diğeri vuracak arkadan. Yüzde yüz diğeri vuracak. Ya gelme arkadan işte, gelme ya. Biliyordum var ya. Arkadaşlar dediğim gibi iki yüz abone olmamız lazım arkadaşlar. Ve videoları beğen beğenelim, etkileşim çoğalsın arkadaşlar. Allah Allah Allah, nereden çıktın sen? Ödüm patladı. Öl be öl.
Lan nişan yardımını düzelmiş.
Killing spree for the blue team.
Ya abi. Baya yüz on üç yemiş oha. Ölmen lazım kardeşim, bak böyle olmaz. Bu işler yanlış, ölmen lazım. yüz on üç ne abi? Daha geçen de arkadaşlar adama yüz altmış altı vurmuşum. Birine de üç yüz falan vurmuşum var ya. Nereye bakıyorsun? Ulan canımı yüzde... Oha! Nasıl vurdu lan o beni? Kaç yediğini göremedim de. Biraz yedi ama. Lan ne yapayım? Ulan benim kilimi çaldılar adamlar. Ulan sakin olun lan. Arkadaşlar hep de şansı arkadan vuruyorum ha. Canı bir bırakıyorum, başkaları vuruyor. Lan öl artık, öl öl. Abi var ya deli olacağım ha. Öl be, öl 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 öl. Öldüm. Öldüm, yüzde yüz öldüm arkadaşlar. Aa kurtuldum lan. Eee mermim yok ee. Mermim yok arkadaşlar. Allah! Ulan dünya birbirine karıştı arkadaşlar. Ne yapacağımı şaşırdım. Adamlar dünya savaşına girdik. Üçüncü dünya savaşını çıkarttık arkadaşlar adamlar. Diğeri nerede ya? Ulan kayma sesi dört numara var ya, öyle bir kayıyor. Biri içeride geliyor. İçeriden ses geliyor. Arkadaşlar demedim mi? İçeriden ses geliyor. Öyle ama yüz on yedi ne? Lan hep beni, e, beni arkamdan vuruyorlar. Ya yandan vuruyorlar ya sağdan vuruyorlar. Lan bir rahat bırakın beni lan. Lan bir rahat bırakın lan beni. Yeter abi, beni rahat bırak.
Aldım aldım aldım.
Great. You're about to win. The blue team is about to win.
Ne yapıyorsun kardeş? Arkaladım ama kusura bakma kardeş. Adam yeri yapmış arkadaşlar. Ama bir numarayı başka takımdan zannettim.
Half of the match is over, and the blue team
Öl be öl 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 öl. Neyse videomuz buraya kadar arkadaşlar. Beğenen, seyreden, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.